Renkler içeren bir müzik yapıyorlar. E, çok beğeniyorum. Bunu getirdim.
Peki o zaman Gökdemir'in seçtiği şarkı. Ondan önce de bir şey daha söyleyeyim ben. Ee, diyor ki Tarık Aksoylar Eskişehir'den, Kürk Mantolu Madonna'yı bitirdim. Sizin sayenizde Sabahattin Ali'ci oldum. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sabahattin Ali'nin kitapçıda bütün eserlerini aldım diyor. Gökdemir Bey'in sayesinde Chesterton'cı oldum. Bay Perşembe'yi bir solukta bitirdim. Fakat bir türlü Peder Brown'un maceralarının baskısı olmadığından bulamıyorum. Sizden bir istirham var. Lütfen ev ödevleri kısmını es geçmeyelim babalar demiş. Kameraman arkadaş da kitaba biraz daha zoom yapıp uzun müddet göstermesini rica ederim. O arkadaşımızın şeyi de.
Aslında bu ev, ev ödevlerini o zaman artıralım. Bir faydamız olacaksa böyle konuşmak, fikir vermekten ziyade aslında hani e, belki de böyle bir faydamız oluyor bu programın.
İnşallah.
Böyle tepkiler geliyorsa inşallah bir faydası oluyordur.
Konuşulan konular içinden çıkılmayacak bir hal aldığında atım öldü beyim deyip başka bir konuya geçelim <laughs> şeklinde Tarık Aksoylar Eskişehir'den göndermiş. Hadi bir şarkı dinleyelim. Gökdemir'in şarkısını dinleyelim. Ondan sonra Kafa Dengi devam edecek.
Yeditepe'li şehri bizimle gezmeye var mısınız?